Tefsire devam ediyoruz. Tefsirde en son nerede kalmıştık? Tefsirde en son Tabiun döneminde kalmıştık. Tabiun dönemini biraz işlemiştik. Tekrar bakalım. Şimdi Tabiun dönemi, Tabiun dönemini deyince hemen ne aklımıza gelir? Kur'an'ın bütünü bu dönemde tefsire konu olmuştur diyoruz. Kur'an-ı Kerim'in bütünü bu dönemde konuya tefsir olmuştur. Çünkü biz dedik ki Hazreti Peygamber döneminde işte bilinmeyenler, bilinmeyen kelimeler açıklanıyordu. Kur'an-ı Kerim tamamı tefsir edilmemişti. Sahabenin anlamadığı yerler tefsir ediliyordu. Yine mesela sahabe dönemi yine aynı. İşte Kur'an-ı Kerim baştan sona tefsir edilmiyordu. İşte anlaşılmayan yerler tekrar tefsir ediliyordu. Tabiun döneminde ise Kur'an'ın bütünü bu dönemde tefsire e, konu olmuştur diyoruz. Demek ki Tabiun döneminde ne diyoruz? Kur'an'ın bütünü e, bu dönemde, hangi dönemde? Tabiun döneminde tefsire konu olmuştur diyoruz. Yine İsrailiyat sahabe döneminin sonu, Tabiun döneminin başında tefsire girmeye başlamıştır diyoruz. İsrailiyat da Tabiun döneminde daha yaygın girmiştir. Ondan sonra İslam'ın yayılması, bazı kıssalar, ehli kitap alimlerine müracaat edilmesi, bazı konularda Tevrat, bazı konularda İncil'de daha detaylı, daha detaylı bilgiler bulunmasından dolayı işte İsrailiyatın yani ehli kitaptan gelen bilgilerin tefsire girişinde önemli etkileri vardır diyoruz. Ondan sonra dedik ki Mekke Tefsir Mektebi'ni görmüştük. Yani Mekke Tefsir Ekolü. Mekke deyince aklımıza kim gelecekti? Kurucusu Abdullah bin Abbas'tı. Mekke Tefsir Ekolü'nü geçen videoda görmüştük. Mekke Tefsir Ekolü. Hemen Mekke deyince aklımıza kim gelecek? Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas gelecek. Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas kurucusudur. Yani bu ilk tekst ama ilk tefsir mektebi derse budur. Yani ilk defa tefsir mektebi açılmış Mekke'de. Kim açmış? Abdullah bin Mesud açmış. Ondan sonra başka kimler var burada? Bu Mekke tefsir ekolünde başka kimler var? Said bin Zübeyir var. Cübeyr var. Said bin Cübeyr. Cübeyr var. Ondan sonra kim var? Ata bin Ebi Rabah var. Ata bin Ebi Rabah. Başka kim var? İkrime var. İkrime. Ben bunu nasıl kodlamıştım? Bir at çizmiştim. Bu bizim atımızdı.
Bu attan kodlamaya gidiyorduk. Bu atım. Atımı çok severim ben. Bu at buna bir cübbe atmış. Kim atmış? Said bin Cübeyr cübbesini ata ikram ediyor. İkrime'den aklıma gelecek. Şimdi önce bu at aklımda kalacak. Bu atın Mekke'de, Mekke Tefsir Mektebi'nde olduğunu nasıl bileceğim peki? Yani Mekke'de böyle atlar falan seviliyordu. Savaşlarda önemliydi. O yüzden at öyle aklımda kalacak. Ata bin Ebi Rabah'tan at aklıma kalacak. Said bin Cübeyr'den cübbe aklımda ve İkrime ikram etmekten kodladım. O zaman diyorum ki nedir? Bu Said bin Cübeyr cübbesini ata ikram etti. Yani atı gördüğümde, bu üzerindeki cübbeyi gördüğümde Cübeyr aklıma geliyor. At zaten Ata bin Ebi Rabah aklıma geliyor ve bunu ikram etmiş, yani ona sunmuş, ikram, ikramdan ikrime aklıma geliyor. O zaman diyoruz ki Mekke Tefsir Ekolü tefsirde tefsir için kurulan ilk okul mudur? Evet. Peki kim kurmuş bunu? Abdullah bin Abbas kurmuş. Peki burada başka kimler var? Hangi isimler var? Said bin Cübeyr var, Ata bin Ebi Rabah var ve İkrime var. Peki sadece bu mu? Medine Tefsir Ekolü de var. Mekke Tefsir Ekolü'nü bitirdik. Bir de Medine Tefsir Ekolü yani Mektebi. Medine Tefsir Mektebi. Medine Tefsir Mek- Mektebi'nde kimler var? Übey bin Kab var. Zaten Übey bin Kab orada e, daha önce de görmüştük değil mi? Übey bin Kab demiştik ki Medine'de e, Medine halkı kaplarla Mekkelilere yardım ediyordu. Kodlamayı böyle yapmıştık. O zaman diyoruz ki Übey bin Kab var mı? Var. Başka kim var? Zeyd bin Eslem var. Zeyd bin Eslem. Başka Muhammed bin Kab var. O kaplar kim nerede? Medine'de. Muhammed bin Kab. Şimdi kaplar burada mı? Burada, Medine'de. Çünkü Medine ehli çok yardımseverdi değil mi? Mekke'yi bahrına basmışlar mıydı? Evet. Mekke halkına yardım eden kimlerdi? Medine ehliydi. Medineliler kimlerdir? İlk unutmamam gereken Ubey bin Kab'dır. Ubey, bey, beyefendi, kaplar dolusu yardım ediyor. Yani kap deyince yardım aklıma geliyor ve Medine aklıma gelmeli. Nasıl at deyince Mekke, savaş, savaşçılar ya bunlar. Mekke aklıma geliyorsa kap deyince de Medine aklıma gelir. Çünkü bunlar da yardımsever olarak hatırlıyorum. O zaman diyorum ki Medine Tefsir, e, Med, e, Medine Tefsir Mektebi, Mektebi. Mektebi. Burada kim var? Ubey bin Kab var, Zeyd bin Eslem var, Muhammed bin Kab var. Kimler varmış? Ubey bin Kab. Kapları unutmuyorum. Muhammed bin Kab, Ubey bin Kab. Bir de Zeyd bin Eslem var. Eslem, selam, selam veren insanlardı bunlar. Evet, Eslem selamdan kodlayabilirim. Selam. Bakın selam çıktı. Kimi selamlıyor bunlar? Mekke ehlini. O zaman kap veren insanlar Ubey bin Kab, Zeyd bin Eslem ve Muhammed bin Kab'dır diyorum. Bunlar ne yapıyorlar? Kodlamayı bu şekilde yapıyorum. Mesela Zeyd bin Eslem'i gördüm şıkta. Hmm, Zeyd bin Eslem selam veriyor. Kim veriyordu selamı? Medine. O zaman Zeyd bin Eslem'in Medine Tefsir Mektebi'nde olduğunu bileceğim. Ubey bin Kab, Kab, Kap yardım ediyordu. Kaplar dolusu yardım kime? Nerede bu kap yardımları? Medine'de. Tamam. Muhammed bin Kab, Kap yardım ediyordu. Nerede? Medine'de. O zaman Medine Tefsir Mektebi Ubey bin Kab, Zeyd bin Eslem ve Muhammed bin Kab'dır diyoruz. Bu da e, peki Mekke Tefsir Mektebi ile Medine Tefsir Mektebi arasındaki ortak nokta nedir? İkisi de rivayet. Yani bunlar ikisi de rivayet ehlinden. Tamam mı? Rivayet. Bunlar rivayettir. Rivayet. Peki dirayet olacak mı? Yani rey, akıl önde olacak mı? Evet, o da Küfe. Yani daha çok Nas'la, Nas'la gidenler, e, Tabiun döneminde Nas'la giden Mekke Tefsir Ekolü, Mektebi ve Medine Tefsir Mektebi diyoruz. Bunlar rivayettir. Peki dirayetle giden var mı? Evet, Küfe Tefsir Mektebi'dir. Şimdi sıra onda. Küfe Tefsir Mektebi. Küfe Tefsir Mektebi'nde küf, küf aklıma geliyordu. Bunun kodlaması küfe hep küf diye. Küflü bir şey var ya, küf aklımda kalıyordu. Peki bu küf deyince isim kimdi hemen? Kim böyle küfte bile mutlu oluyordu? Yani adam küfte bile mutlu oluyor. Mutluluğundan hiç taviz vermiyor. Abdullah bin Mesud, Mesud. Yani o zaman Küfe Tefsir Mektebi'nin kurucusu Abdullah bin Mesud mu? Evet. Peki bu nasıl? Bu Rey okuludur. Size Rey okulu hangisidir diye sorarlarsa Rey okulu e, Küfe'dir diyoruz. Rey ekolüdür bu. Tamam. Yani aklın esas alındığı ekoldür. Rey akıldır. Akıl. Akıl. Ben bu reyi de nasıl kodluyorum? Şimdi biz gidiyoruz oy kullanıyoruz ya, rey diyoruz ona, rey. Rey oy. E, oy kullanman için aklın olması gerekiyor değil mi? Akıl, akıl önde. Akıl esas alındığı, akıl esas alınıyor. Esas alınır.
Ama bu diğerlerinde nas esas alınıyor, yani rivayettir. Bu dirayettir. Bunlar rivayettir, nas. Yani Mekke, Medine bunlar rivayet, Küfe ise Rey ekolüdür, yani akıl ön plandadır. Peki kimler vardır dedi? Kurucusu Abdullah bin Mesud'dur. Abdullah bin Mesud. Mesut insan. Bunun kodlaması Mesut. Oradan aklında tutacaksın. Yani nasıl Mesut? Mesutluğundan hiç taviz vermiyor. Küflü ortamda bile Mesut adam. Alkame bin Kays. Alkame bin Kays. Kays da kayısı aklıma geliyor nedense. Kayısı. Kayısı. Kayısı küflenir değil mi? Kayısı küflenir. O yüzden küfü çağrıştırdığı için Alkame bin Kays diyorum. Hasan-ı Basri var. Hasan-ı Basri. Bunu Hasan-ı Basri. Hmm. Hasan-ı Basri zaten bu Rey ekolünde meşhur bir kişidir. Çünkü Hasan-ı Basri'nin hayatını biraz okumuşsak biliyoruzdur. Bir de Katade var. Katade. Kat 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 Katade. Kat kat küflenmiş. Kat kat küflenme. Kat kat küf. Böyle <clears throat> evlerin ekmekler böyle kat kat küflenir. Duvarlar kat kat küflenir. Ne bileyim Katade öyle aklımda tutabilirim. Küf gördüğümde gözlerimi kapatayım bakalım neler aklıma geliyor. Küf. Küflü ortamda kim Mesut? Abdullah bin Mesud adı üstünde. Tamam. Başka? Bu küf kat kat olur değil mi? Evet. Ekmekler kat kat küflenir. Duvarlar kat. O zaman katade var. Evet. Başka kim vardı? Küf deyince aklıma başka kim geliyor? Alkame bin Kays. Kayısı küfleniyor. Ve Hasan-ı Basri. Zaten Hasan-ı Basri kodlamaya gerek yok. Hasan-ı Basri e, bu Rey ekolünüdür. Yani akla esas almıştır diyoruz. Peki neden Küfe e, tefsir mektebi Rey ekolünü akla esas almış? Çünkü bu coğrafya Peygamber Efendimiz'den uzaktır ve kültürler arası etkileşim olmuştur. Yani bu e, burada kültürler arası etkileşim olmuş. Bu coğrafya Peygamber Efendimiz'den uzak. E, Mekke, Medine zaten Peygamber Efendimiz bizzat yaşadığı yerdir. O yüzden de nas esas alınmıştır, rivayettir. Ama bu rey akıl esas alınmıştır. Bu coğrafya Peygamber Efendimiz'den uzak ve kültürler arası etkileşim olmuş. Böyle kültürler arası etkileşim, etkileşim, etkileşim. Alın size rey, akıl ortaya çıkmış. Mekke, Medine tefsir mektepleri tefsirde nakli, Kur'an, sünnet yani esas alırken Küfe ise aklı esas almıştır. Bir daha diyoruz, Mekke, Medine ne yapmışlardır? Bunlar e, tefsir mekteplerinde, okullarında nakli yani rivayeti, yani nelerdir rivayet? Kur'an ve sünneti esas almışlardır. Rivayet Kur'an sünnet. Bunlar bunu esas almışlardır. Ama esas alırken Küfe aklı esas almıştır. Küfe neyi esas almış? Aklı esas almıştır diyoruz. Demek ki Küfe tefsir mektebi R ekolüdür. Akıl esas alınır. Abdullah bin Mesud, Alkame bin Kays, Hasan-ı Basri ve Katade'dir diyoruz. Peki sonra bu bitti. Dedik ki tefsir dönemleri kimler vardı burada? Hazreti Peygamber dönemiyle başladık. Sahabe dönemiyle devam ettik. Sonra başka e, bunun içinde tabi'in dönemi, ondan sonra tebe-i tabi'in dönemi diye böyle devam ediyordu. Şimdi tabi'in dönemini de bitirdik. Şimdi tebe-i tabi'in dönemi geliyor. Yani tabi'in döneminden sonra bu defa tebe-i T B I tabiun dönemi. Tabiun dönemi. Bir de bu tabiun ne demek? Tebe-i tabiun ne demek? Bakın tabiun sahabeleri gören kişilere biz tabiun diyoruz. Peygamber Efendimiz'i görenlere sahabe, sahabeleri görenlere tabiun, tabiunu görenlere de tebe-i tabiun dönemi diyoruz. Tebe-i tabiun, tabiunu gördüğü için tebe-i tabiun dönemi diyoruz. Peki burada tefsirin tedvini toplanmasıdır. Yani tefsirin tedvini, artık tefsir toplanmış. Bakın e, tabiun döneminde neydi? E, Kur'an-ı Kerim tamamen bütün olarak tefsir edilmişti. Şimdi o bütün olarak tefsir edilen şeyler toplanıyor. Nerede? Tebe-i tabiun döneminde. Demek ki en önemli özelliği bunun nedir? Tebe-i tabiinin en önemli özelliği tefsirin tedvin edilmesidir. Tefsirin tefsir, tefsirin tedvinidir. Tedvini yani toplanması, toplanması. Tefsir tedvin edildi, toplandı. Biz buna ne diyoruz? Tebe-i tabi'in dönemi diyoruz. Tefsir ilk başta hadisin bir koluydu. Hadisin bir kolu olarak yazılmıştır. Ee, sonra ne olmuştur? İşte e, müstakil bir eser olmaya devam etmiştir. Ama önce e, dedi ki Peygamber Efendimiz ilk tefsir eden kişidir. Öyle değil mi? Evet. Ama Kur'an-ı Kerim tamamını tefsir etmemiş. Çünkü ihtiyaç yoktu. Yani Arap diliyle gelmiş bir kitap, sadece anlaşılmayan yabancı kelimeler falan varsa, işte kapalı lafızlar varsa Peygamber Efendimiz onu açıklıyordu. Peygamber Efendimiz vefat ettikten sonra bu görevi sahabe üstlendi. Sahabe de anlaşılmayan yerleri anlattı. Kur'an-ı Kerim'in tamamını e, anlatmadı, tefsir etmedi.
Sonra tabi'in dönemi geldi. Tabi'in dönemi e, bunlar hani bakın Peygamber Efendimiz daha uzak. Bu kişiler ne yaptı ve burada coğrafya daha da gelişti. Hatta tabi'in döneminde artık Küfe Tefsir Mektebi girmişti değil mi? E, bu Küfe Tefsir Mektebi ne demekti? Bu artık aklın devreye girdiği bir dönemdi. E şimdi Küfe Tefsir Mektebi tabi'in döneminde varsa ve burada artık rey, ekol yani akıl öndeyse o zaman ne oluyor? O zaman da artık Kur'an-ı Kerim'in tamamını tefsir etme ihtiyacı duyuyorlar. Çünkü insanlar aklını kullanarak soru soracak. E bunları cevaplamak için de Kur'an-ı Kerim'de daha açık, daha böyle tefsirler e, tamamı Kur'an-ı Kerim tamamı tefsir edilecek. O zaman tabi'in dönemi Kur'an-ı Kerim tamamen tefsir edildiği dönemdir. Bunu ezberlemeye gerek yok. Çünkü tabi'inde eğer biz Küfe ekolü olduğunu biliyorsak bunu anlayacağız. Sonra Tebe-i Tabi'in dönemine geldik. Tefsirin tedvini yani toplanmasıdır diyoruz. Tefsirin tedvini toplanmasıdır. Tamam, tabi'in döneminde dedik ki, şimdi dedik ki Tebe-i Tabi'in dönemi dedik. Tefsirin tedvini yani tefsir burada tedvin edilmiştir. Tedvin ne demektir? Toplanmasıdır. Tefsir artık burada toplandı. Yani çünkü artık son dönem. Ne yapabilirsin? Artık sonda ne yapılıyor? Sonda olan şeyler toplanıyor değil mi? İşte Tebe-i Tabi'in dönemi son dönemdir artık. Burada ne yapılıyor? Tefsir tamamen toplanıyor, tedvin ediliyor diyoruz. Tefsir ilk başta hadisin bir kolu olarak yazılmaya başlamış. Sonra müstakil bir eser olmuştur. Kur'an-ı Kerim'i baştan sona ilk tefsir eden kişi kimdir diye sorulursa Mukatil bin Süleyman diyoruz. Mukatil bin Süleyman. Bu isimler çok önemli. Bunlar hep çıkıyor sınavlarda. Mukatil bin Süleyman. Bunu da nedense katilden aklımda kodluyorum. Katil ne yapmış? Kur'an'ı baştan sona ilk tefsir eden kişidir. İlk tefsir eden Kur'an-ı Kerim'i böyle baştan sona hani tamamını Kur'an'ın bütünün dönemini tefsir eden e, tamamını tefsir eden kimdir? Mukatil bin Süleyman'dır. Üşenmemiş Kur'an-ı Kerim'i baştan sona hepsini ne yapmıştır? Tefsir eden. Baştan sona Kur'an-ı Kerim'i tefsir etmiştir. Ve eseri ise Tefsirul Kebir'dir. Yani bu eserin ismi eseri Tefsirul Kebir. Tefsirul Kebir. Baştan sona tefsir etmiştir. Baştan sona tefsir etmiş.
Kur'an-ı Kerim'i baştan sona tefsir eden kimdir? Mukatil bin Süleyman'dır. Eserin ismi nedir? Tefsirul Kebir. Kebir ne demektir Arapçada? Büyük demektir değil mi? Bakın şimdi nasıl kodlayacağız? Büyük olan. Büyük, büyük, büyük. Neyi çağrıştırdı bende? Katil. Katil adam, büyük katil yani büyük günahkar, büyük katil. Mukatil bin Süleyman, büyük katil, büyük günah. E, Tefsirül Kebir de bakın büyük eser. Yani katilden büyük bir eser ortaya çıktı ve baştan sona tefsir etmiştir. Bu katil üşenmemiş, baştan sona tefsir etmiş, öyle bir katillik göstermiş ki Tefsirül Kebir eserini ortaya çıkarmıştır diyoruz. Dirayet rivayet ayrımı belirginleşmiştir. Yani bir eserin dirayet mi, yani dirayet ya da rivayet mi? Rivayet. Rivayet nedir? Rivayet, dirayet, dirayet akıldır. Dır dır dırdan aklımda kalıyor. Böyle dır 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 yapıyor akıl. Rivayet ise diyoruz ya hani rivayete göre diyoruz, yani Kur'an ve sünnete göre, Kur'an, sünnet. İşte bunlara artık ayrımı, artık kesinleşen yer neresidir? Tebe-i tabi'in dönemidir. Artık dirayet, rivayet ayrımı belirginleşti yani. Mukatil, peki Mukatil bin Süleyman ilk fıkhi tefsirini yazandır dedik. Hamsi miye aye minel Kur'an'ıdır. Bu Mukatil bin Süleyman tefsirde eseri hangisidir dersek adı üstünde Tefsirül Kebir, adı üstünde tefsirde Tefsirül Kebir. Ama ilk fıkhi tefsirini hangisidir derse Hamsi miye aye minel diyoruz. İlk fıkhi eseri, ilk fıkhi yani fık, Mukatil bin Süleyman'ın ilk fıkhi dersi hangisidir eseri? O da Hamsi miye aye minel Kur'an'dır. Hamsi, hamsi ne demek? beş, hamsi miye yüz, hamsi miye aye minel Kur'an, minel Kur'an, Kur'an yani beş yüz. İşte bu Hamsi mi'e aye minel Kur'an ilk fıkhi tefsiri yazan Mukatil bin Süleyman'dır. Mukatil bin Süleyman'ın tefsir eseri Tefsirül Kebir'dir. Bu Tefsirül Kebir'i baştan sona Kur'an-ı Kerim'i tefsir etmiştir. Tefsirül o kadar büyük ki Kur'an-ı Kerim'i baştan sona tefsir etmiş ki o kadar büyümüş değil mi? Kur'an-ı Kerim'i baştan sona tefsir ettiği için bu kadar büyümüştür diyoruz. Şimdi tekrar diyoruz. Tefsir dönemi Hazreti Peygamber dönemi dedik ve sahabe dönemi dedik. Ondan sonra tabi'in dönemi dedik. Tebe-i tabi'in dönemi dedik. Dedik ki E, bu e, sahabe döneminde kimler var? Abdullah bin Mesud, Abdullah bin Abbas ve Ubey bin Kab vardır dedik. Ubey bin Kab da Medine'deki ilk vahiy katibidir dedik. Ubey bin Kab'ı unutmuyoruz. Ubey bin Kab Medine'deki ilk vahiy katibidir. Medine'deki İlk vahiy katibi, ilk vahiy katibi, katip. Bakın bu Kab katiptir de aynı zamanda. Bu Ubey bin Kab Medine'deki ilk vahiy katibidir. Tabi'in dönemine geldiğimde Mekke tefsir ekolü diyoruz. Medine tefsir ekolü, Küfe tefsir ekolü. Bakın artık okulları oluşturmuşlar. Şimdi sahabe döneminde sahabeler ön plandaydı. Abdullah bin Mesud, ondan sonra Abdullah bin Abbas, Ubey bin Kab. Şimdi tabi'in döneminde artık herkes kendi okulunu oluşturuyor. Bu e, sahabeler yani Abdullah bin Mesud, Abdullah bin Abbas, Ubey bin Kab ne yapıyorlar? Mekke, Mekke Tefsir Mektebi'ni kuran Abdullah bin e, Abdullah bin Abbas oluyor. Medine Tefsir ekolünü kuran Ubey bin Kab oluyor. Küfe Tefsir ekolünü kuran kim oluyor? Abdullah bin Mesud oluyor. Demek ki sahabeler tabi'in döneminde bu defa e, ekollerini, okullarını oluşturuyorlar diyoruz. Peki Tebe-i Tabi'in döneminde artık tefsir tedvini toplanması olmuş. Bu okulda e, tabi'in döneminde hani dedik ya ekoller, mekteplerde Kur'an'ın bütünü bu dönemde tefsire konu olmuştur. Ancak bu Kur'an'ın tamamının toplanması ise artık Tebe-i Tabi'in son dönemde olmuştur. Bu da tefsirin tedvini toplanmasıdır diyoruz. Dedi ki Tebe-i Tabi'inde en önemli isim kimdir? Mukatil bin Süleyman'dır. Mukatil bin Süleyman'ın eserleri iki tane önemli: Tefsirül Kebir ve Hamsi Mi'e Minel Kur'an'dır. Hamsi Mi'e Ayel Minel Kur'an bu fıkhidir ama Tefsirül Kebir ise tefsir eseridir. Ve bu Tefsirül Kebir bakın büyük, o kadar büyük ki Kur'an-ı Kerim baştan sona tefsir etmiştir. Mukatil bin Süleyman. Ee, ilk fıkhi eseri olarak da Hamsi Mi'e Ayel Minel Kur'an'dır diyoruz. Peki Kur'an-ı Kerim'i e, Tebe-i Tabi'in döneminde Mukatil bin Süleyman baştan sona tefsir etmiştir. Ama Kur'an-ı Kerim'i dönem olarak Tabi'in döneminde Kur'an'ın bütünü döneme tefsir konu olmuştur. Eğer şahsı sorarsa Tebe-i Tabi'in döneminde Mukatil bin Süleyman da bunu tamamen tefsirini yapmıştır diyoruz.